Efendim iyi akşamlar diliyorum. Nokta Atışı'na hoş geldiniz. Ben İpek Özbey. Çok heyecanlı bir akşam. Ee, yaklaşık bir saat sonra filenin sultanları maça çıkıyor. Ama gündemi var Türkiye'nin, o da yasaklar. üç Y'nin bir Y'si. Ee, Instagram'dan sonra biliyorsunuz oyun platformu Roblox'ta Türkiye'den erişime engellendi. Zannediyorum bu kadarla kalmayacak. Bugün e, Sayın Hüseyin Yayman'ın açıklamaları e, TikTok'un da yakında e, yasaklanacağını gösteriyordu bize. Eleştirilebilir, TikTok eleştirilebilir. Hepimizin, şahsen benim de eleştirdiğim birçok noktası var. E, ama bu e, özgürlüklerin kısıtlanmasını mı gerektiriyor? Yani olmadı yasaklayalım, olmadı onu kaldıralım, bunu kaldıralım bir yönetim şekli midir? E, biraz onu e, tartışacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Paris çıkarmasıyla ilgili İktidara yakın medyadan özellikle epey bir eleştiri var. Efendim Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı bu akşam e, bu sorulara da cevap verecek. Bu eleştirileri de yanıtlayacak. Hemen e, böyle başlayayım konuklarımı takdim etmeye. C H P Genel Başkan Yardımcısı Sayın Özgür Karabat, hoş geldiniz.
Bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederiz. Çok iyiyiz.
Heyecanlı mısınız bu akşam için?
Her zaman heyecanlıyız.
<laughs> Harika.
<laughs>
Evet, isterseniz önce bu yasaklardan başlayalım. Ee, TikTok yasaklanıyor herhalde Özgür Bey, ne diyorsunuz?
Umarım yasaklanmaz.
Peki nedir bu yasak meselesi? Yani aslında iktidar ne yapmaya çalışıyor? Gerçekten e, meselesi e, bahsettiği gibi Türk toplumunun talebi bu mu? E, diyor, öyle diyor Hüseyin Yayman, çünkü toplumun talebi o, TikTok'u kapatın istiyorlar diyor.
Şöyle, Türk toplumunun, oradan başlayalım. Türk toplumun talebini eğer dikkate alıyorlarsa Türk toplumun talebi A K P'den kurtulmak.
Hı hı.
Eğer gerçekten çok samimilerse bu toplumun talebi A K P'den kurtulmak. Gerçekten samimilerse toplum yoksulluktan kurtulmak istiyor. Gerçekten samimilerse toplum yolsuzluktan kurtulmak istiyor. Şeffaf bir ülke istiyor. Ee, özgürlüklerin kuvvetli olduğu bir alan istiyor gençler. O yüzden başka ülke dışına çıkıyor. Dolayısıyla bunun çok samimi bir gerekçe olduğunu düşünmüyorum. A K P özgürlüklerden korkuyor. Özgürlüklerle yola çıkan bir parti aslında artık e, yasakçı bir parti olduğunu bir kez daha kanıtlamış durumda ve bu alandan korkuyor. Ne yazık ki adı İletişim Başkanlığı olan bir e, ofiste, o daire başkanlığı yükseltmek istemiyorum, bir ofiste iletişimsizliği örgütlüyor bu toplumda. Ya, Türkiye'nin çok ciddi bir iletişime ihtiyacı varken bugün dünyada, çünkü bütün krizler aslında doğru iletişim yöntemleriyle aşılır. E, ne yazık ki bu platformları suçlayarak e, Türk toplumunun değerlerini sözde savunucular olmuş hale geliyorlar. Sözde İsrail'e karşı Türkiye'yi savunur hale geliyorlar. Ama sıra sıra gemilerin gittiği zamanlar Ne, e, hepimiz hep beraber o Instagram'da seyrettik, TikTok'ta seyrettik, Facebook'ta seyrettik, Twitter'da seyrettik ve ana akım medya seyrettik. Dolayısıyla e, gerçekleri örtemezler. Gerçeklerin gün yüzüne çıkmak gibi bir huyu var. E, tarihin de böyle bir huyu var. Tarih de gerçekleri ortaya çıkartır. Dolayısıyla bu noktada ben hükümetin niyeti kendi yapacakları yol haritasını biraz daha pürüzsüz hale getirmek olabilir. Siyasi ömürlerini biraz daha uzatmak olabilir. Ama bu yol yol değil. Bir an önce dönmelerini isterim. Çünkü Türkiye aslında özgürlüklerle büyüyen bir ülkedir. Kuruluşundan bugüne kadar özgürlüklerle büyüyen bir ülkedir ve bu ulusa, bu millete kim zincir vuracaksa şaşarız. Yani İstiklal Marşı'nda sözleri de var. Kimse buraya zincir vuramaz. Bunu çok net bir şekilde ben görüyorum. Türkiye'nin büyük kayıpları var. Herkes Instagram'ın kayıplarını söylüyor. İşte bir günde bu kadar milyar Instagram kaybetti diye. Peki Türkiye ne kaybetti? Ya Türkiye bir kere turizmle ilgili çok ciddi projeleri var. Bir Turizm Bakanı'na sorsunlar bakalım bu işten memnun mu mesela? Turizm Bakanı Instagram'ın kapatılmasından, TikTok'un kapatılmasının konuşulmasından memnun mu? Yasakçı bir ülkeye insanlar gelir mi? altmış milyon turist, e, ya evet altmış milyon, altmış milyon turist gelecek, elli milyar e, para kazanacağız, elli milyar dolar ama biz bunu yasaklarla yapacağız.
Ticaret Bakanı bile anlatamadı yani meramını. Çünkü o bile memnun değil.
İnsanlar buna güler. Sen şimdi reklamı yapılmayan bir yer, e, Türkiye'de keşfedilmemiş o kadar yerler var ki nasıl insanlar gelecek? Hele, hele Avrupa turist, turizmini bıraktık. Onlar daha biraz objektif kriterleri var, belgeseller vesaire. Ama mesela hani Arap turizmini de öngörüyor ya bu arkadaşlar.
Tabii.
Ya Arap turistlerin özellikle baktığı yerler TikTok, Instagram ve bu mecralar. Oralardan geliyorlar.
Özgür Bey, Sayın Vekilim, bugün ben biraz önce İpek Hanım'la da ifade ettim.
Ve en çok onlar kullanıyor.
E, turizmde çalışan bir arkadaşımız var mahallede. E, karşılaştık, kanala geldiğimi anlayınca lütfen dedi bahsedin, biz dedi krizdeyiz şu anda dedi. Yani e, hakikaten
Bakın bu kriz sadece bu döneme ait olmaz. Böyle devam ederse daha da devam eder.
tabii tabii.
Böyle bir çarpan etkisi olur bunun.
Aynen.
Türkiye eskiden böyle e, cumhuriyetin olduğu, özgürlüklerin olduğu, e, doğal güzellikleri ve tarihi güzellikleriyle barışık bir ülkeyken bugün ne yazık ki böyle bir ülke olmuyor. E, ve şunu söylemek isterim. Eğer Instagram'ı çok kıskanıyorsan, bakın Instagram'ı çok kıskanıyorsan yasaklamak değil yöntemi. Ya da TikTok'u çok istemiyorsan yasaklamak değil yöntemi. Sen öyle platformlar yaratırsın ki iletişim platformları, milli platformlar. Hatta o milli platformlar bütün dünya ülkelerinde de izlenir, takip edilir hale gelir. Bunu yaratırsın ve o şekilde Instagram'la rakip olursun. Ama sen ne yazık ki bunu yapacak gençleri de yasakçı bir zihniyette ülke dışına gönderiyorsun. Böyle bir anlayışla ilerlemenin mümkün olmadığını e, söylemek isterim. Eğer dertleri İsrail'le mücadele olsaydı başka şeyler yaparlardı bugüne kadar. Bugüne kadar o alanda hiçbir şey yapmayanlar Instagram'daki e, bir şeyle mücadele ederek bu alana e, galip geleceklerini düşünüyor. Çok kabul edilebilir bir şey değil. A K P'nin bak yasakçı anlayışla en son rakamda şu: iki bin yirmi iki itibariyle Erdoğan'a hakaretlerine açılan dava sayısı on altı bin yedi yüz elli beş.
İşte onun buradaki yansıması da bu.
Muhafazakar kitlenin çocukları e, başka bir hayat yaşamaya başladı. Sosyal medyayla e, dünyayı tanımaya başladı. Çünkü gitmenize gerek yok. Bir bakıyorsunuz bir işte Fransa'da olimpiyatlar var, Paris'te bambaşka bir şehirde yaşıyor insanlar.
Tabii oy verme davranışları bile değişti.
Oy verme davranışları bile değişti.
Tabii.
Bir de bir şey ekleyebilir miyim?
Onların, buyurun.
Evet, başka bir hayat yaşıyorlar ama A K P onların önceki hayatıyla da barışık değil. Ne muhafazakarların ne milliyetçilerin, yani o hayatta da barışık bir parti değil. Uygulamaları da o önceki gerçekten muhafazakar olan, gerçekten milliyetçi olan, mukaddesatçı olan insanların değerleri de barışık bir hayatı yok. Evet, bugünkülerin hayatı başka ama öncekiyle de barışık değil. Yani böyle böyle bir kopukluk var.
Şimdi Özgür Bey tam tam da oraya, o noktaya geliyorum.
A K P başka bir evrende.
Yani tepesiyle altı arasında bir e, uçurum var.
Şu
Tabii tabii.
şimdi şu
Öncesiyle sonrası çok başka.
Evet, evet tamam.
şu, şu
Şimdi e, yurt dışı online alışveriş siteleri var.
Evet.
Özellikle Çinli ve çok ucuz internet siteleri.
Evet.
yüz elli euroydu bunların limitleri. Şimdi otuz, otuz euroya düşürmüşler. Yani çok bunlar ne vergi ödüyorlar, ne istihdam sağlıyorlar. Hiç ekonomiye hiç katkıları yok. Bizim vatandaş o kadar yoksullaşmış ki buralardan alışveriş yapıyorlar. Ve bunların Türkiye'de kullanıcı sayısı ne kadar biliyor musunuz? dokuz buçuk milyona yakın bir tane.
Evet.
Bir tanesinin. Şimdi çok rahatsızlarsa mesela biraz buraya kafa yorsunlar ya.
Özgür Bey, gıda dahil olmak üzere markalı ürünlerimizde son üç ay içerisinde yüzde on bir buçuk on iki civarında azalma oldu. Halkımız çaresizlikten markasız ürünlere gidiyor. Bak, gıda dahil olmak üzere marketlerde.
O nasıl ki nasıl üretildiği belli olmayan Çin mallarını yurt
Yani onun için bu Çin'den gelen
Evet.
dışından getiriyorlar, çocuklar çanta olarak kullanıyor.
ürünlere haydi haydi tercih ediyorlar ister istemez.
Evet, eskiden yüz liraya aldığımız bir şeyi bugün iki yüz on altı liraya alacağız. Bu e, sitelere gelen vergi yükü dolayısıyla. yüz liralık şey iki yüz on altı.
Evet. Peki Özgür Bey, bir de size cibiliyetsizler <laughs> dediler biliyorsunuz. <laughs> Yani bunu
Ya şöyle.
Ay hepimize derler.
tekrarlamak istemezdim
Evet.
Aslında cibiliyet,
ama.
Onu
Hepimize derler.
cibiliyet lafını da bir terimsel olarak da şey, çok anlamamış gözüküyor.
millete dedi.
Çünkü her insanın bir karakteri, fıtratı, cibiliyeti var. Yani ben hani e, biraz çok onun hakaret anlamında kullandığı hiç üstümüze alınmıyoruz. E, kendi cibiliyetlerini sorgulasınlar.
Tabii yaratılıştan gelen huy ve karakter.
Diyelim, öyle diyelim bir şey. Yani yani herkesin bir huyu var.
Dolayısıyla onun da yaratılıştan gelen bir cibilliyeti var.
Her, herkesin bir huyu var, suyu var.
Bunu söyleyenin de.
Ee, hiç anlamış değilim. İşte ev zencisi lafı ki o bence çok daha sorgulanması gereken bir laf.
Evet.
Evet.
Zenci lafı başlı başına bir ırkçı söylem. Başlı başına zenci kelimesinin kendisi bütün dünyada mahkum edilmiş bir laf.
Tabii.
Şimdi ev zencisi lafı benim az çok bildiğim kadarıyla daha çok İslamcı çevrelerde kendisi gibi olmayan, kendi mahallelerinde farklı düşünenlere söylenir, söylenirler ve biraz Atatürk'e de atıf yaparak söylenen bir laftır o kendi iç terminolojilerinde. Ne yazık ki, ki İslamcıların kendi iç terminolojilerinde dar olarak kullandığı bir sözü genel bir söylem gibi rahatlıkla kullanıyor. Zaman zaman da yaygın olarak Mustafa Kemal Atatürk ve çevresine karşı kullanılmış bir sözcük bu. Ev zencisi lafı. Bu yönüne de e, bakmakta fayda var.
Arap bacı falan derlerdi yani. Ev zencisinden ziyade bazı e, Arap bacı falan derlerdi.
E, ne derler? Evet, o da vardı.
Evet.
Şimdi Arap bacı dememek
O da
Evet.
için ev zencisi diyor yani.
Yani bunu üstümüze alınmıyoruz, onu söyleyeyim.
Yani işte Milli Eğitim Bakanı çıkıyor, e, efendim müfredat programı budur diyor. Bunu da Cumhuriyet Halk Partisi ile eleştiriyor. Ben şunu bekliyorum şahsen. Benim müfredat programım bu. Ben hiç hayır, daha iyi anlatmak
Hocam tam bunu anlatıyoruz şu anda. Ankara'da yaklaşık iki yüz akademisyenle bir açık toplantı yaptık şimdi.
biliyorum.
Şimdi kırka yakın ili yine genel başkan yardımcısı tek tek geziyor ve oradaki bölgede konuşuyor.
Özgür Bey, Özgür Bey
Tam da bunu yapıyoruz. Bir kere hani bu olimpiyatlar meselesine bir kararlılığı bildirerek başlamak. Onların yapamadıklarını biz yapacağız. İstanbul olimpiyatlara tanışacak. Şimdi Türkiye'nin olimpiyat stadı diye yaptığı statta Türkiye Süper Kupası finalleri oynanıyor. Yılda bir kere olursa, eğer Arabistan'a falan gitmezse, diğer zamanlar bazen ikincilik maçları oynanıyor. Türkiye bu hükümetin olimpiyatı nasıl önemsediğini ve ne hallere getirdiğini, olimpiyat fikrinin göstergesi orası aslında baktığımızda. Şimdi buna karşı ne yapılmaya çalışılıyor? Daha vizyoner bir bakış açısıyla. Olimpiyatlara sahiplenilmeye çalışıyor. Üstelik aslında bu siyasi bir iddia. Bakın Türkiye'nin bütün kapıları batıya kapatılmış ve Türkiye bütün yönünü Orta Doğu'ya dönmüşken aslında bugün yeniden olimpiyat fikrini Türkiye'de e, dillendirmek, etkili hale getirmek ve bu konuda iddia ortaya koymak başka bir bakış açısı, başka bir vizyon açısı. Hani diyor bir strateji, aslında bir stratejinin işaret fişeği olimpiyatlara sahip çıkmak. Aynı zamanda kadın voleyboluna sahip çıkmak da öyle bir şey. Dolayısıyla kadın voleybol maçlarında orada olmak önemli. Şimdi ben hep şunu söylerim, kişi kendisini başkasından bilirmiş diye bir laf vardır ya. Şimdi A K P'li troller, ya biz nasıl yapardık? Uluslararası bir gezi yapardık. Orada bunları bunları yapardık, biz böyle yapardık. Nasıl olsa eskiden denetimde yoktu. Aa bunlar da böyle yapmıştır diye düşünüyorlar. Kendileri gibi herkes yapıyor zannediyorlar. Oysa ortada belki daha önce açıklansa daha, daha faydalı olurdu. Ama ortada sponsorla yapılmış bir iş var. Ben o trollerin birçoğuna da sorsam şöyle düşünüyorlar. Bir Paris evi açıldı ve o evi orada sürekli sanıyorlar. Aynı onların New York'ta falan yaptığı yapılar var ya böyle kocaman kocaman.
Evet, evet, evet.
Manhattan'da.
Evet.
Ya, ya, o, yani öyle onların birçoğu öyle sanıyor bunu şu anda.
tabii ilk anda öyle anlaşılıyor zaten. <laughs> Öyle İstanbul Belediyesi.
Oysa ortada başka bir şey var. Ya bu bilinçten bu kadar yoksunlaşmış, olimpiyat fikrinden bu kadar uzaklaşmış bir siyaset anlayışına karşı elbette güçlü bir iletişim mücadele etmek gerekli.
Evet.
Ama şunu söylemem lazım. sekiz milyon T L, yani iki yüz kırk dokuz bin euronun hemen hemen bugünkü karşılığı sekiz milyon T L. Ben şimdi onlara buradan bir şey hatırlatacağım. Bakın birçoğumuzun bildiği bir hafızayı yenilemek isterim. Türkiye Kore'ye gidiyor. Yine A K P'li Büyükşehir Belediyesi zamanında. on buçuk milyon sterlin harcıyor. dört yüz kırk sekiz milyona geliyor. Ve ne tesadüf ki Sayıştay raporlarına yansıyor. üç yüz elli altı kişiyi beş yüz yedi odada ağırlıyorlar.
üç yüz elli altı kişi beş yüz yedi oda.
elli altı kişi,
beş yüz yedi oda.
üç yüz elli altı kişi, beş yüz yedi kişi. Şey.
birkaç kişi herhalde,
Evet.
Valizler öbür odalarda.
gündüz başka, akşam.
Şimdi bunu Sayıştay raporuna yansıyor bu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kore'ye gidiyor. Kore'de neyi tanıttılar? Hani belki eski Expo mantığının hı hı. falan devam olarak gidiyor. Ama bu kadar insanı bir kere üç yüz elli altı kişi götürmüşler, on buçuk milyon sterlin harcamışlar. Ve bugünkü kura dönersek dört yüz kırk sekiz milyon yapar. Yani bahsettiğimiz rakam sekiz milyon, onun sadece küsuratının karşılığı, o da sponsorlu.
E, futbol Avrupa
O da, o,
Evet.
Şampiyonası'nda kaç kişiyi
o da sponsorlu.
Yüzlerce kişiyi.
Dolayısıyla hani bu konularda yatacak yeri olmayanların C H P'li belediyeler laf söylemesi gerçekten çok
götürdüler yani?
Ya sarayın ışıklarını
manidar, yani çok manidar.
Kaç kişi kaç odaydı?
kapatmadılar ya tasarruf için.
Bakın üç yüz elli altı kişi beş yüz yedi odada ağırlanıyor.
Bir daha söyleyeyim. üç yüz elli altı kişi Eyüp. beş yüz yedi kişi.
beş yüz yedi odada.
Evet işte zaten bu.
Oda değiştirmişler demek ki.
Evet.
Hayır hayır.
<laughs> Anlatabildim mi? Ve bu Sayıştay
Valizleri de öbür odaya yatırdılar.
Tabii tabii. Ben valizler de olabilir.
raporlarına gidiyor.
üç yüz elli
Orada yattı valizler.
Tabii.
altı kişi beş yüz
beş yüz
Bunu
yedi odada
yedi oda.
İbra, sevgili İbrahim Özkan İ B B'de söyledi.
ağırlanıyor Kore'de.
Daha önce İYİ Parti Grup Başkan Vekili. Bu Sayıştay raporlarına yansıyor.
Yerini yadırgayan olursa ertesi gün başka bir odaya geç.
Evet.
Yok canım, o başkalarına da oda koymuşlardır oraya.
Şimdi bakın. Şimdi bu sormak lazım. Yani üç yüz elli altı kişi beş yüz yedi odada nasıl yattı? Bu arkadaşlar bunu mantıklı bulabiliyorlar ama yedi gün İstanbul'un, Türkiye'nin tanıtılmasını mantıklı bulmuyorlar. Türkiye olimpiyatta tanışacak bir ülkedir. Bunu hak eden bir ülkedir. Bu yüzyıllık tarihiyle, geçmişiyle bunu hak eden bir ülkedir. Spor kültürüyle de, sanat birikimiyle de, entelektüel birikimiyle de bunu hak eden bir ülkedir. Bunu anlatmak zorundayız. Üstelik ben sizlerin şu kıymetli eleştirilerini e, pay almak gerektiğini düşünüyorum. Türkiye çok zor günlerden geçiyor ekonomik olarak. Dolayısıyla vatandaşın duygusunu anlamak evet. önemli ve kıymetli. Bunu vatandaşa da anlatmak zorundayız. Bizim vatandaşı buradan kurtarmamızın yolu Türkiye'yi zenginleştirmek. Türkiye'yi zenginleştirmeden vatandaşımızı buradan kurtaramayız. Dolayısıyla bu konuyu daha iyi anlatmak durumundayız. Bunu başka dilde daha anlatmak zorundayız. Ama bence vatandaşın anlayacağı bir fotoğraf daha vardı orada. Hani hep siyaset kavga diyorlar ya. Orada Mansur e, Yavaş'ın, Ekrem İmamoğlu'nun, Özgür Özel'in ailelerle beraber sarıldığı fotoğraf bence çok kıymetli bir fotoğraftı evet. Türkiye'de. Türkiye siyaset açısından da umut veren bir fotoğraftı. Bence o fotoğraf çok daha kıymetli, çok kıymetli bir fotoğraftı.
Doğru, onlar da o doğru.
Oraya da biraz dikkat çekmekte fayda görüyorum. Şimdi e, olması gereken fotoğraf.
Ama olması gereken de o.
Tabii
Sayın Vekilim,
Evet.
bir de Eda mıydı?
yani
Voleybolcu kızlarımızdan biri koşarak Ekrem Başkan'a gitti falan.
Evet. Bu arada evet. Tabii tabii.
O da
Şöyle e, Sayın Genel Başkanımız önceki başarılarında kaptanla, Eda'yla hep görüştü.
evet.
E, uçakta görüştü. Onlar çok memnun oldular bundan, bu destekten. Dolayısıyla bu desteği vermeye devam etmeliyiz. Bugünkü şeyi bilmiyorum sonucu birazdan sonuçlanır. Ama her şekilde bence bir milli gurur vesilesi
Tabii.
kaç kaç gidiyor acaba?
arkadaşlarımız. İlk iki sıfır İtalya öndeydi en son ama kafa kapıya
Evet, İtalya önde.
Son sette biraz toparladık ama hmm.
geçti setler. Evet.
önde gidiyorduk da benim en son baktığımda.
Dolayısıyla aslında bir milli gurur meselesi var. Buradan yerel seçimlere biraz girerek biraz da siyasi eleştirilere cevap vermek isterim. Aslında biz hep seçim boyunca şunu söyledik. Biz bir Türkiye İttifakıyız. Türkiye İttifakı derken de şunu söyledik. Kadın voleybol takımı galip geldiğinde Boğazı hep beraber düğümlenenler, hep beraber çığlık atanlar, sevinç çığlığı atanların ittifakıyız biz. Biz bu ülkede beraber üzülenlerin ve beraber sevilenlerin ittifakıyız. Dolayısıyla yerel seçimler konusunda böyle bir ittifak, bu, buradan geçiş yaparken şunu söylemek isterim. Bütün araştırmalar önümüzde. Çok kıymetli bir şekilde birçok e, tespit eden şunu söylüyor. Türkiye büyük bir ekonomik krizden geçiyor. Dolayısıyla C H P buradan bunun da etkisiyle başarılı oldu. Evet, bunun da etkisiyle başarılı oldu sözü doğru bir sözdür. Ama sadece bu yüzden başarılı oldu sözünü e, doğru kabul etmem mümkün değildir. Niye biliyor musunuz? Aynı araştırmaların birçoğunda ekonomik sebeplere yakın olarak başka bir cevap daha var. C H P'ye niye oy verdiniz dediğimizde C H P'nin adaylarına oy verdik dediler seçmenler. Aslında sizin dedikleriniz C H P'nin yerel seçimdeki başarısı ve yeni hiç iktidarda olmadık yerlerde gösterdiği adayların umut verici ve kendisiyle barışık kimliklerine oy verdiler. O yüzdendir Adıyaman'da kazandık. O yüzden Trabzon merkeze kazandık.
Tabii. Kilis'te kazan mesela çok önemli.
Evet, sadece ekonomik kriz olsaydı, bakın sadece ekonomik kriz olsaydı Gaziantep gibi bir sanayi kentinde bizim başarılı olmamız gerekirdi.
Kastamonu'da adaydan kazandı.
Kocaeli'de de başarılı olmamız gerekirdi. Ama buralarda olamadık. Mesela buradan dolayı kendimizi sorguluyoruz biz genel olarak. Dolayısıyla sadece başarı değil, sadece bir ekonomik kriz değil. Etkisi var, önemli etkisi var ama e, burada adaylar dahil olmak üzere ve şunu da kabul edelim ki uzunca bir süredir C H P'nin bütün Türkiye'yi kapsamaya çalışan politik ekseninde Kemal Bey'den başlayarak devam eden o çizginin de katkısı var. Şimdi şu meseleye katılıyorum. C H P sadece ekonomik politikalarıyla iktidara gelemez. Dış politika çok kıymetlidir. Hangi eksende olduğunuz önemlidir. Milli güvenlik politikanız önemli, tarım politikanız önemli. Ama bir şey daha e, söyleyeyim. Çok sık araştırmalar, ben partinin de mali işlerinden sorumlu olduğu için bana geliyor. Ve gördüğüm tablo şunu sevinerek söyleyeyim ki, mesela eskiye oranla milli eğitimde C H P'nin daha sorunları çözeceği, ekonomiyi C H P'nin daha çözeceği, dış politikada daha başarılı olacağı gibi veriler bize bize ulaşıyor. Aksine şu da, şu da bize ulaşıyor. A K P seçmeni kendi partisinin bütün bu alanlardaki politikalarını önemli oranda bazen yirmi, bazen yirmi beş, bazen otuza varan oranda eleştiriyor. M H P tam tersi kırkları, ellileri, altmışları buluyor M H P seçmeninde iktidar eleştirisi. Bütün bunlar ortada. Peki şu noktada mıyız? Biz hiç üretmeyen bir nokta mıyız? Yoksa aslında geçen dönemden devam eden Türkiye'de iktidara hazırlık çalışmasına sahip çıkarak, çünkü bir ortak politikalar metni var, önemli bir hazine duruyor. Buna sahip çıkarak yolumuza devam ediyoruz. Evet, tam da bunu yapmaya çalışıyoruz. Belki sizin de alanınız olduğu için milli güvenlik alanında da kurullar oluştu. Var, milli savunma alanında da arkadaşlarımız çalışıyor.
Dış politikada arkadaşlarımız çalışıyor. Milli eğitimde çok ciddi bir ekip oluşturdu sevgili Suat Özçağdaş ki önemli e, girişimlerde bulunuyor.
Evet.
Ekonomiyle ilgili yakında ekonomi masamız çok daha geniş bir şekilde açıklanacak. Ve biz şu görüşteyim. Türkiye'de Cumhuriyet evet gerçekten değerleri alt üst edilmiş, sinirlerimizi yıkılmış bir noktada duruyoruz. Peki bunu ayağa kaldırmak mümkün mü? Elbette mümkün. Çünkü Türkiye'nin toplumsal yapısı bahsettiğimiz bu Cumhuriyet'in değerleriyle barışık.
Evet.
Buna el vermeye, omuz vermeye, beraber kalkındırmaya hazır. Bunun şöyle bir şeyi var. Her zaman bir öncü kuvvete ihtiyacı vardır. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde liderlik kadrosu, öncü kadro önemlidir. Biz bunun önderliğini yapmaya hazırız. O bayrağı omuzlarımıza aldık ve bunun sorumluluğunu hissediyoruz. Bu bilinçle hareket etmeye çalışıyoruz. Bu eksiklerin tamamını da elimizden geldiğince gidermeye çalışıyoruz. Netice itibariyle şu bir gerçeklik, strateji bir parça, taktik işin bir parçası. Yani biz e, bazı ilçelerde çok özel taktikler de uyguladık. Bazı Kilis'i nasıl kazandığımız konusu böyle bir konu mesela. Kilis'i nasıl kazandık? Ya da Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesini nasıl kazandık? Burada Gazi Osman Paşa'yı nasıl kazandık? Hepsine çok özel taktiklerle, çok özel iletişim ilişkileriyle e, gitti.
Adıyaman.
Adıyaman veya birçok noktada böyle özel ilişkileri de ördük. İstanbul'da birçok noktayı, mesela Arnavutköy'ü kazanıyorduk az kaldı. Arnavutköy az kalsın, evet. Orası kazanıyorduk. E, ama yerel iktidarla oraya geldiğimiz anlayışla Türkiye'de iktidara gelmemizin e, mümkünatı yok. Oraya başka bir şey lazım, anlayış lazım. Başka bir iktidar yürüyüşü lazım.
Evet.
Evet.
Bunun farkındayız.
Evet.
Yani bunun farkında değiliz. E, fakat işimizi kolaylaştıran şey şu. Yerel yönetimlerde başarılıyız. Bu başarıyı anlatmalıyız.
Bu, bu ama iktidara yürüyüşte referans yapılabilecek bir şey yerel yönetimde arkadaşlar.
Tabii. Aynı zamanda şu, Türkiye büyük bir ekonomik kriz yaşıyor ve bir büyük bir sosyal dayanışmaya ihtiyaç duyuyor.
Var.
E, belediyelerimiz çok engelleniyor. Belki büyük yatırım projeleri yapamayabilir ama topluma moral olan, dayanışma içinde olan önemli işleri yapabilirler. Sosyal yardım politikaları bunun bir parçası. Parası olmadan da bunu yaptığımızı işte askıda faturayla, başka yöntemlerle geçen dönemlerde gösterdik. Yine yapacağız.
Sayın Vekilim bir şey söyleyebilir miyim? Bakın belediyeler çöpü toplasın. Yolsuzlukla ilgili en ufak bir şeye bulaşmasın. Başka bir şey istemiyor vatandaş.
Vatandaş bu noktada ama evet
Yani evet, yani çünkü büyük projeler için kaynak olmadığı açık. Kimsenin cebinde para yok ki kendisi bir evini değiştirebilsin.
daha fazlasını yapabileceğimizi düşünüyoruz.
Evet yani daha fazlası belki yapılırsa iyi olur ama şu çöp...
Şimdi mesela enerji alanında arkadaşlarımız, yerel yönetimler, birçok bizim belediyemiz güneş enerjisi santralleriyle ilgili kendileri de yatırım yapıyorlar. Ee, ve bunu anlatacağız. Türkiye'nin enerjiden kaynaklı dış ticaret açığı otuz sekiz milyar. Top, yedi, ilk yedi aydan.
Evet.
Toplam yedi ayda dış ticaret altmış milyar dolar civarında.
Tabii.
yirmi iki kalıyor geriye. Şimdi biz bu alanı merkezi iktidar olarak hükümet olsak ve teşvik etsek, bununla ilgili krediler çok kolay bulabilen uluslararası krediler var. Öyle para dilenmeye gerek yok. Bunu yaptığımızda Türkiye sanayisi daha bağımsız hale gelebilir.
Üstelik bu bulduğumuz enerji alanında bulduğumuz krediler sayesinde diğer temiz krediler de bu ülkeye gelebilir.
İşte bunu anlatmanız lazım. Bunu
Çünkü
Bir örneği,
anlatmanız lazım.
sadece bu, bu açığı kapatmak bile
evet, sadece bir örnek anlatıyorum bakın.
Evet.
ekonomiyi
Evet. Tabii
Ben
ferahlatır anında
yeter.
şimdi size sadece bir örnek anlatıyorum.
yani.
Ama şundan şunu biliniz ki gerçekten biz bu alanda çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Mesela Türkiye Cumhuriyeti bütçesine bugün erken seçim olsa ve bir hafta sonra iktidara gelsek, ne kadar bütçenin esnetilebilir olduğu, ya neyi kastediyorum? Yapılan bütçeden hangi kaynağından vazgeçilip ne kadar kaynaktan vazgeçebiliriz bugün? Ki seksen dokuz küsür milyardır bu. Ee, peki geri tarafını kimlere aktarabiliriz sorusunun cevabını da arıyoruz. Mesela emeklilere asgari ücretle maaş verdiğimizde ne olur rakam? on dört milyar civarında olur gibi. Bu hesapların hepsini yapıyoruz. Yani bütçenin esnetebilir tarafını da yapıyoruz. Çok ciddi anlamda arkadaşlarımız çalışıyor.
Çok önemli bunlar.
Ee, bu verileri e, ayrı ayrı benim de daim olduğum ekipler çalışıyor. Ama tabii bu alanda büyük desteklere de ihtiyacımız var. Şu nokta değiliz. Her şeyi, evet bir önderlik, şöyle bir önderlik olamaz. Biz biliyoruz herkes takılsın yürüsün değil.
Öyle bir şey yok.
Biz beraber yürümek istiyoruz. Ve en önde olan sizin adınıza biz olabiliriz. Bu konuda kafamız gözümüze kırılabilir. Hiç korkmayız. Bu vatan için e, kefensiz yatanlar varken bizim kafamız gözümüze kırılsın.
Evet.
Şimdi Üsküdar Belediye Başkanı Sinem Dedetaş, baş, iyi güzel bir başarı hikayesi var. Ben de kendisiyle röportaj yapmıştım. Ve hani Üsküdar e, bir e, çehre kazanıyor, yeniden e, yaşanabilir bir yer e, oluyor. Üsküdar yeni Kadıköy mü oluyor diyenler var. E, ama Sinem Hanım adından bayağı bir bahsettiriyor e, olumlu olarak. Şimdi bugün Oray Eğin kendisiyle ilgili gazeteci Oray Eğin bir yazı kaleme aldı. Ve dedi ki, kısa bir e, bölüm hemen okuyayım. Sinem Dedetaş'a belediye başkanlığının nasıl gittiğini sordum diyor. Gayet iyi gidiyor diye yanıt verdi. Peki diye devam ettim. İstanbul'u yönetmeye hazır mısınız? Evet diye yanıtladı. Bir buçuk sene sonra İstanbul Belediye Başkanı olmaya hazır mısınız? Gayet hazırım dedi. Bir buçuk sene sonra olası bir erken seçimde İmamoğlu'nun yerini Dedetaş'a bırakıp aday olacağı senaryosu epeydir konuşuluyor. Dedetaş bu hazırlığın ilk teyidini vermiş oldu diyor.
Şimdi birincisi şu, e, Sinem Hanım'ın bence Türkiye siyasetinin en büyük katkısı şu olacak. Başarılı bir kadın siyasetçi ve yenilerinin bu alana girmesinin önünü açacak bir kere. Kesinlikle başarılı olduğu için. Ayrıca şundan da büyük bir umutla bahsetmem gerekir. İstanbul'daki kadın belediye başkanlarımız, Maltepe Belediye Başkanı da son derece yetenekli, e, e, Bakırköy Belediye Başkanımız da özel insan ilişkileri olan e, bir karakter. E, dolayısıyla bu konuda bu belediye başkanlarımızın başarılı olduğunu bu dönem göreceğiz. Ve kadın, evet, evet.
Ben Beykoz'da oturuyorum. Mesela Alaaddin Bey'i de yeni tanıdım. O da son derece başarılı yani.
Şimdi ben özellikle kadınlardan bahsettim. Şimdi diğer taraftan bir şey anlatıp, şimdi mesela az önce sevgili e, Altan Sancar söyledi. dört beş belediye başkanından bahsetti. İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı olabilecek nitelikte dört beş belediye başkanı. Bu aslında bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin son...
Çok güzel bir şey bu C H P açısından.
Efendim?
Bu C H P açısından bence çok çok güzel bir şey.
C H P açısından güzel.
Evet, tam onu söylemeye çalışıyorum.
Aday bulamayan C H P'den e, onlarca aday çıkarabilen C H P'ye gelmek çok büyük başarı.
Ya evet, şimdi bir kadrosal zenginleşme oluşuyor yavaş yavaş. Şimdi Cumhurbaşkanlığı adaylığında da benzer zenginliği yaşıyoruz. Bunlar kötü şeyler değil. Bunlar Türkiye açısından bir zenginlik. Peki diğer tarafta Türkiye'yi yöneten parti, Türkiye'yi yönetmesine rağmen ne yaşıyor? Bir kadro fakirliği yaşamaya başladı. Eski bakanlığı yeniden bakan yapmak zorunda kalıyor. Başarısız bir bakanlığı yeniden bakan yapmak, yapmak zorunda kalıyor. O, evet.
Üstelik uzun süredir başbakanlığı belediye başkanı adayı yapmak zorunda kalıyor.
Orada da böyle bir çoraklık var. Dolayısıyla e, az önce politikadan, stratejiden bahsettik, çok önemli. Ama bunları uygulayabilecek kadrolar da çok önemli.
Tabii.
Bu alanda yavaş yavaş çok şey biriktirdiğimiz ortaya çıkacak. Milletvekillerimiz açısından da birçok şeyi ben sevinçle görüyorum. Çok başarılı milletvekillerimiz var, genç milletvekillerimiz var. Önümüzdeki dönem, bu dönemi atlattıktan sonra bir dahaki dönem hep beraber göreceğiz. İlk dönemi tamamladılar. Bu isimlerin hepsi, hepsi de yetenekli bir şekilde ortaya çıkacak. M Y K'mız çok genç. kırk altı yaş ortalaması var. Parti meclisi kırk üç yaş ortalamada devam ediyor. Bunlar önemli zenginlikler. Ve netice itibariyle şunu söyleyeyim. C H P gibi partilerde e, böyle hizmet yarışının olması da Türkiye'ye, İstanbul'a kazandıracak işler. E, yeter ki bunu doğru senkronize edelim. E, bugün sadece ismi işte Sinem Hanım'a değil soruluna, diğer bir, birkaç belediye başkanı arkadaşımıza da sorulsa hazır mısın diye hiç kimse ben hazırım demez. Gerçekten de e, hazır hazır değilim demez.
Hazır değilim demez. Demek.
Değilim demez.
E, ve o noktada hazır değilim demez kimse. Ve o nokta bu bir avantaj. Arkadaşlarımız gerçekten de hazırlar. Hem İstanbul'a sahip çıkacaklar, hem e, kendi kentlerine sahip çıkıyorlar. Bakın bugün, bugün birçoğu da yine İstanbul Olimpiyat düzenlenecek. Oraya da Büyükşehir Belediye Başkanı'yla beraber beraber sahip çıkıyorlar. Şimdi bu belediye başkanlarının dışında ben mesela Esenyurt Belediye Başkanlığı görüyorum. Avcılar'daki genç arkadaşımızı görüyorum. Trakya tarafındaki başarılı belediye başkanlarını görüyorum. Hepsi de kendine göre bu kente bir değer katmaya çalışıyorlar. Ankara'da benzer mesele var. Ankara'da başarılı belediye başkanlarımız yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Türkiye'nin farklı yerlerinde olacak bu. Bu hikayelerin hepsi toptan bizi iktidara götürmeye yol açacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi
Bunlardan, bu açıklamaların hepsinden de keyif duyarak takip ettiğimizi söylüyorum. Genel merkez olarak. Bazen söylerler hani birisi açıklama yapmış, rahatsız mısınız? Hayır, biz bu iddiaları, bu iddialı açıklamaları keyif duyarak takip ediyoruz.
Özgür Bey, sizinle vedalaşıyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Biz teşekkür ederiz.
biz çok faydalandık.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.